Merhabalar, Silivri'nin Sesi TV'de ben gazeteci yazar Kaan Göktaş. Bugünkü konuğumuz Demokrat Parti Silivri İlçe Başkanı Sayın Halide Avlu. Hoş geldiniz Halide Hanım tekrardan programımıza. Sizi daha önce de konuk etmiştik.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Uzun uzun yollardan birbirimize kavuştuk.
Evet, gönüller kalpler bir olsun Halide Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Silivri'yi takip etmeye devam ediyoruz. Fiziken olmasak da kalbimiz, beynimiz Silivri'de her zaman. Hem Silivri'yi hem de ülkemizin içinde bulunduğu seçim atmosferini çok yakından takip ediyoruz.
Evet, aynen.
Paylaşımlarımızla, haberlerimizle.
Evet.
Halide Hanım, duyduk ki yaklaşan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimlerinde siz de partiniz adına bir göreve soyunmuşsunuz. Öncelikle hayırlı olsun diyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İstanbul 3. Bölgeden milletvekili aday adayısınız. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Biraz anlatır mısınız bize adaylık sürecinizi, aday adaylık sürecinizi, bu kararı nasıl aldınız ve şu an nasıl gelişmeler, ne durumda?
Şimdi Kaan Bey, yani siyaset uzun bir maraton. Ben siyaseti gençlik kollarından gelmeyim, yani siyasetin içinde. Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi, Anavatan'la Doğru Yol'un birleşip Demokrat Parti çatısı altında toplanmasıyla ben Demokrat Parti'de 35 yılımı aştım. Siyasetin içindeyim. Ama bugün ben siyaseti gerçekten bir çıkar kapısı değil, bir hizmet kapısı gördüğüm için bugün siyasetin içinde daha çok olmam gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki Türkiye'de maalesef bugün siyasetin çok kirlendiği bir dönemdeyiz. Bu son 15-20 yıldır siyasetçi olmaktan ben de gerçekten utanır oldum. Ama biz bugün dik duracağız ki temiz toplum, temiz siyaset örneği verelim, örnek olalım. Türkiye'de Türk vatandaşlarımıza, Türk seçmenimize. Onun için siyasetin biliyorsunuz, sizler de beni yakından takip ediyorsunuz. Siyasetin her kademesinde görev yaptım.
3 dönem ilçe başkanlığı en son olarak ilçe başkanlığını tamamladım.
Evet.
Üçüncü dönem sonunda belediye başkan adayı oldum Silivri'de Demokrat Parti ilçemden.
Evet.
Bu nedir? Tabii ki davasına sahip çıkmak demektir. Ben de davama sahip çıktım. Hodri meydan dedim, aday oldum. 3 oy da alsam, 5 oy da alsam partimi alacağım dedim. Göğsümü gere gere aday oldum.
Evet.
Fakat seçim sonrası baktım ki yani siyasetin bir şeyi vardır. Nedir? Kadın kolları, gençlik kolları, ilçe yönetimleri, işte başkanlık divanları görevlerini yapıyorsun. Sonunda ilçe başkanlığı bir ilçede son görevdir. İlçe başkanlığını 3 dönemdir yürüttüm. Belediye başkan adayı oldum. Daha bundan sonra ne olmam gerekiyor? Siyasete yararlı olmak için bir üst görevde yer almam gerekiyor. Ben de bu üst görev bir genel seçim var tabii bugün önümüzde.
Hı
Bu genel seçimde partime yararlı olmak için, Millet İttifakı'na yararlı olmak için Sayın Genel Başkanımın ve bütün Altılı Masa'nın genel başkanlarıma hepsine saygımda kusur etmeksizin hizmet etmek için merkez sağ olarak demokrat duruşla siyaseti bir çıkar kapısı görmeksizin hizmet kapısı olarak görerek hizmet etmek istiyorum.
hı.
Bunu da tabii ki ne olur, milletvekili adayı olursun.
Evet.
Dördüncü dönem ilçe başkanlığını aldım. Yani genel merkezimin, genel başkanımın doğrultusunda hareket etmeye gayret ediyorum. Onlar da tabii benim bu düşüncemi layık görürlerse ben de aday adayıyım. Yani bu altılı masanın içinde olmak istiyorum. Bu düşüncelerle yola çıktım.
İnşallah Sayın Avlu, hayırlı olsun. Peki Demokrat Parti bu ittifakta hangi partinin listelerinden adayları gösterilecek? Bu belli mi? Belli oldu mu? Yani size oy vermek isteyen bir Silivrili hangi partinin listesi altında size oy verecek?
Şu anda daha Şimdi daha henüz öyle bir şey ama kulaktan duyduğum kadarıyla büyük şehirlerde konuşulanlar, yani şu anki duyduğum 40 büyük şehirde ortak liste çıkarılacakmış altılı masanın.
Hı hı. Anladım.
Ortak liste çıkarıldığı zaman yani İstanbul 3 bölge, İstanbul'un biz tabii 3.
<clears throat> Evet.
bölgesi oluruz. Böyle bir ortak listede nasıl bir çalışma uygulanacak, neler yapılacak, ilerleyen günlerde biz de öğreneceğiz, bilgileneceğiz bu konuda.
Evet.
Ama benim için bugün şimdi ne olursa olsun, bugün bu ülkenin bekası için biz dik durmalıyız.
İnşallah.
Yani biz bu ülkeyi bu çıkmazdan, bu kaostan nasıl kurtarabiliriz? Biz bunun çabasındayız. Görevler gelip geçicidir. Önemli olan dik duruşumuzdur. Ben her zaman partimin bir mefireyim. Çalışmalarımı yani her zaman hiçbir karşılık beklemeksizin yaparım. Yine yaparım. Partim teveccühü böyle bir şeyi uygun görürlerse genel başkanımla, Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'yla her zaman için 6 genel başkanımızın da hepsinin birbirinden değeri var benim gözümde. Yani çalışırım, benim için çalışmak, çalışmak, çalışmak. Güzel çalışmalara imza atmak, güzel projelere imza atmaktır. Yani siyaseti ben öyle görüyorum.
Evet. Biz de sizi başarılı ve idealist bir siyasetçi olarak görüyoruz Sayın Avlu. Yani yaptığınız çalışmalar, partinize her ne olursa olsun sahip çıkmanız, tek başınıza bile kalsanız, az önce dediğiniz 3 oy bile alsam ben bu bayrağı taşıyacağım bir parti neferi olarak, ideolojiler her ne olursa olsun, biz de Silivri halkı olarak sizi saygıyla, beğeniyle takip etmekteyiz. Umarım adaylığınız, aday adaylığı süreciniz adaylıkla sonuçlanır. O da milletvekilliğiyle sonuçlanır. Silivri'den bir ablamızın, bizden bir insanın Ankara'da olmasından çok büyük gurur duyarız, çok büyük sevinç duyarız. Ankara'da da çalacak bir kapımız olur.
Çok sağ olun. Sağ olun. Ne demek tabii.
Umuyorum her şey gönlünüzce olur Sayın Halide Avlu. Seçim süreci boyunca daha bol bol birlikte yayın yapmak umuduyla, dileğiyle başarılarınızın devamını diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin diyorum. Son bir sözünüz varsa Silivri halkına, dinleyicilerimize onu da alabilirim.
Çok sağ olun. Şimdi Silivrili halkına da sesleniyorum. Türkiye'ye sesleniyorum. Gerçekten bugün büyük bir değişime ihtiyaç var. Yani bugün siyasetin bütün konjonktürü değişmesi lazım. Yani Türkiye'nin kaderi bir kişinin iki dudağının arasında olmamalı.
Onun için bir de kendilerini düşünen siyasetçilerle lütfen yola kimse çıkmasın. Ülkesini düşünen, Türkiye'yi düşünen, Türkiye Cumhuriyeti'ni düşünen, Türk milletini düşünen, Türk bayrağını düşünen, Cumhuriyeti koruyan kişiler, zihniyetler bizi yönetsin. Onun için de bu seçimde gerçekten bugün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayımız, inanın kendisi yıllarca ayrı kurlardaydık. Ama bugün sen ben kavgası yapmadan biz aynı yerde Türk bayrağı için, Türkiye Cumhuriyeti için, hak, hukuk, adalet için biz hep birlikte hareket ediyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'nu da her zaman takdir ediyorum. Çok mütevazi, çok özverili, yani altı değişik görüşte olan, vizyonu olan bir siyasi görüşü bir araya toplamak büyük bir başarıdır. Altı kardeşin fikirleri bugün uymaz birbirine. Değil ki altı değişik vizyonu, misyonu olan zihniyetleri bir arada topladı, babalık yaptı, abilik yaptı ve de var gücümüzle biz onun arkasında dik duracağız ve de Allah'ın izniyle hayırlı görevlerimiz olur inşallah. Vatanımız için, milletimiz için hayırlı olsun diyorum.
İnşallah, inşallah Sayın Halide Avlu. Ağzınıza sağlık, teşekkür ediyorum. Seçim süreci boyunca yine tek tek tekrar bol bol görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum. Ağzınıza sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Kucak dolusu sevgiler.
Sağ olun sevgili dostlarım.
Özlemle sizlere. Selamlar herkese.
Sağ olun.
Türk milletine, Türk olan bütün dünyada kim varsa Türk milletine sevgilerimi bilinçli oy kullansınlar diyorum.
İnşallah, inşallah. Biz de kaydımızı aldırdık. Biz de oy kullanacağız burada.
İnşallah. Ne güzel, ne güzel, çok güzel.
Evet.
Senin zaten duyarlı bir basın mensubusun. Seni de her zaman takdir ediyorum. Allah ayağına taş değdirmesin.
Teşekkür ediyorum Sayın Avlu. Amin. Teşekkür ediyorum.
Sağlık, sıhhat versin. İyi çalışmalar diliyorum size de.
Sağ olun. Sağ olun. İyi günler.
İyi günler efendim.